Arkadaşlar hepinize merhaba. <clears throat> Arkadaşlar düşüşün en belirgin özelliklerinden bir tanesi de e, gösterge uyumsuzlukları. Yani fiyatlar aşağı düşmeden önce gösterge aşağıya inmeye başlar. Fiyatlar yukarı devam eder ama gösterge aşağı inmeye başlar. Şurada olduğu gibi bakın. Mesela gösterge tepeleri aşağıya doğru yapar. Böyle hizalaması olarak, hizalama olarak baktığımızda aşağıya doğru iner. Ama fiyatlar yukarı doğru bakın şurada tepe yapmaya devam eder. Sonrasında belirli bir zaman sonra satışlar gelmeye başlar. Burada olduğu gibi. Ondan sonra düşüş gelir. Genelde bu e, yüksek fiyatların oluştuğu zaman, yani tepelerde meydana çıktığı zaman etkili olur. Ama yukarı çıkarken bazen etkili olmayabilir. Burada da görebiliriz. Bakın gösterge aşağıya inmiş. Görüyor musunuz? Ama fiyatlar yukarı çıkmış. Fakat bir süre sonra, belli bir süre sonra direnç kırıldığında, yani destek, pardon özür dilerim. Şurada destek kırıldığında fiyatlar aşağıya salınım yapmış, düşmüş. Bunun tam tersi de yukarı çıkarken de olur. Bazen de şurada da görebilirsiniz. Bakın mesela örnek veriyorum. Burada da yukarı gidiyor. Fiyatlar, gösterge aşağıya gidiyor ama çok fazla düşüş olmuyor. Yataya sarmış bir şey oluyor. Ee, bu önemli. Bazen şurada mesela bakın. Şurada olabilir. Ee, burada bakın. Şurada aşağı iniyor fiyatlar. Pardon, e, gösterge burada aşağı iniyor. Fiyatlar yukarı çıkıyor. <coughs> Ama şey gelmiyor. Düzeltme gelmiyor. Yani aşağıya doğru bir fiyatlarda bir eğilim olmuyor. Fiyatlar gene yukarı devam ediyor. Burada en önemli ayrıntı şu. Trendin kuvvetli olup olmadığına bakılması gerekiyor. Yani trend yukarıya doğru kuvvetli devam ediyor mu? Önemli olan mesela R S I'yi görüyorsunuz bakın burada. R S I ellerinin altına sarkmış ama burada R S I altmış yetmişlerde geziyor. Yani birazcık da e, gücü, yani trendin gücü zayıfladığı zaman ona bakmak gerekiyor. Yani mesela burada trendin gücü çok zayıf değil. Gayet sağlıklı gidiyor. Evet, fiyatlar yukarı giderken gösterge aşağıya gelmiş ama trend yukarı doğru sağlıklı gidiyor. Burada da sağlıklı gidiyor gibi gözüküyor. Fakat şurada bakın şuradaki hareketler artık bariz bir şekilde düşüşün geleceğini haber veriyor. Şurada da aynı şekilde mesela bakın şurada da. Burada e, bu sadece bir bakış açısı. Yani bunu da e, hisselerde veya benzeri e, materyallerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Aynı şeyi e, şekli yukarı çıkarken de kullanabilirsiniz. Yani yukarı çıkışlarda da bu sefer ters orantı. Gene göstergeler yukarıya doğru e, hareket eder. Fiyatlar aşağıya doğru hareket eder. Bu da ters orantıdır. Aynı şekilde burada da mesela şurada bakın gösterge hafif yukarı doğru hareket ederken fiyatlar aşağıya doğru hareket ediyor. Sonrasında çıkıyor. Bunu da test edebilirsiniz. Biraz inceleyebilirsiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Kolay gelsin arkadaşlar. Alo. İyi sağ ol Necmi'ciğim. Sen nasılsın? Video çekiyordum ya. Şey yapıyordum. Video çekiyordum. Yok yok önemli değil. Bitti zaten. Video çekiyordum. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?